Merhabalar, ben Doktor Ziraat Mühendisi Haluk Erdemli. Eskişehir Kalkanlı Mahallesi'nde bulunan aile işletmemizde iki bin iki yüz dekar sulu, üç bin dekar kuru olmak üzere beş bin iki yüz dekar alan işlemekteyiz. Bölgemizde ağırlıklı olarak mısır, cin mısır, şeker mısır, şeker pancarı, ayçiçeği, çerezlik ayçiçeği, buğday, arpa, yulaf gibi ürünler yetiştirilmekte. Bizim işletmemizde de ağırlıklı olarak bu ürünler mevcut. Tüm ticari işletmelerde olduğu gibi çiftçilikte de önemli şey maksimum verimi almak, birim alandan maksimum verimi almak. Bunun için en önemli etkenlerden biri toprak analizi. Toprak analizi bize neleri sağlıyor? Toprak analizi toprağımıza neyin olduğunu, neyin olmadığını, hangi saf maddelerin olup olmadığını, neyin eksik, neyin eksik olduğunu bize gösteriyor. Sezon başında aldığımız toprak analizlerine dayanarak bitkinin ihtiyacına göre, ektiğimiz, yetiştirdiğimiz bitkinin ihtiyacına göre gübreleme programı hazırlıyoruz. Yaptığımız gübreleme programı sonucunda maksimum verimi almak için teknolojik ürünler kullanıyoruz. Bu sebeple TIMAC Agro ürünlerini tercih ediyoruz. Geçen yıl Record, Sülfasit, Oris gibi sıvı ürünlerini kullandık. E, Komşu parsellerimizde ise GREENSTART e, ürünlerini kullanan e, işletmeler vardı. E, Sonuçları kıyasladığımızda bizim geleneksel yöntemle gübreleme yaptığımız parsel ve komşu parselleri kıyasladığımızda arada tane mısır olarak söylersek arada yüz elli iki yüz kiloluk bir fark vardı. Bundan dolayı bu yıl Ekim'den hasada kadar TIMAC Agro ile çalışmaya karar verdik. TIMAC Agro ürünleri P H ve organik madde miktarına bağlı olmaksızın zorlu toprak koşullarında bitkinin alabileceği formda çözünebildiği için maksimum verim, verime ulaşmamızı sağlıyor. Tüm çiftçilerimize tavsiye ediyoruz.
Merhabalar, ben Ziraat Mühendisi Anıl Tugay Sakarya. TIMAC Agro firmasında Eskişehir Bölge Sorumlusu olarak bu bölgede yaklaşık iki yıldır hizmet etmekteyim. TIMAC Agro olarak çalıştığımız çiftçilerimizin ekimden hasada kadar yetiştirdiği ürünleri, bitkileri kontrol ederek bitkinin ihtiyaç duyduğu saf madde ihtiyaçlarını çeşitli argümanlar kullanarak belirliyoruz. Bunlar nelerdir? Örneğin mısır bitkisi ilk çıkışlarını yaptıktan sonra on beş yirmi santimetre boyundan başlayarak üç dönemde yaprak analizi alıyoruz. Bu yaprak analizleri bize neyi veriyor? Bitkinin o dönemde ihtiyaç duyduğu veya fazlalık bulunan saf maddeleri, iz elementleri bize belirliyor. Ve biz bu belirlediğimiz faktörlere bağlı olarak çiftçilerimizin bitki besleme programlarını düzenli olarak değiştirip veya takip ederek maksimum verime ulaşmalarını sağlıyoruz.
Tarla bitkilerinde iklim şartları ve toprak yapısından kaynaklı çıkışlarda sorun yaşandığını ve bunun sonucunda verimde problemler yaşandığını hepimiz biliyoruz. Tohumların ekildikten sonra iyi bir çıkış yapıp köklenme ve üst aksamını oluşturmak için sürekli enerjiye ihtiyacı bulunmaktadır. Bu enerjiyi bitki için sağlayacak olan element ise fosfordur. Gelişen teknolojiler sayesinde tohuma yakın uygulanabilen mikrogranül gübreler taban gübrelerine destek sağlayarak çözüm sunmaktadır. Tohum düştüğü andaki etrafına yaklaşık yüz ile iki yüz elli arasında mikrogranül taneler düşerek bitkinin gereksinim duyduğu fosfor, azot ve iz elementleri kalsiyum desteği sayesinde oluşturduğumuz bir teknolojiyle birlikte bitki bünyesine vererek maksimum verim almak için çıkıştan itibaren başlıyoruz. GREENSTART gübremizin içeriğinde bulunan kaliteli ve alınabilir ham maddeleriyle bitkinin ilk aşamasından itibaren iyi bir başlangıç sağlar. Her tohuma eşit besleme yaparak aynı boyda bitkiler elde edilir. Köklenmeyi teşvik eder, bitkinin erken çıkışını sağlar. İçerisinde bulunan fizyoteknolojisiyle bitkide hızlı ve homojen çıkış sağlar. Örneğin bu arazide ekimi yapılan mısır bitkimizde ilk çıkış çok önemlidir. iki dört yaprağa kadar yaptığımız beslemenin dengeli olabilmesi için bitkide çıkışımızın homojen olması gerekiyor. Örneğin e, bitki besleme programında iki ton verimi almak için endekslediğimiz toprak analizine bağlı olarak yetiştirme programında iki ton verim almaya çalışırken eğer ki çıkışlar iki ve üçüncü gün arasında sarkarsa verimimizi ortalama yüzde yirmi seviyesinde düşürecektir. Biz bunun e, sebep olmaması için mikrogranül gübremizi yani GREENSTART'ı kullanarak homojen bir çıkış sağlayarak bu piyasada oluşan yetiştirme zararlarını engellemek için yaklaşık yüzde yirmi zararın oluşmaması için GREENSTART'ı bölgemizdeki tüm çiftçilerimize kullandırmaya çalışıyoruz. Mısır'da dekara iki ton verim almak için verilmesi gereken saf madde miktarları vardır. Bunlar örneğin kırk dört kilogram azot, on altı kilogram fosfor, elli altı kilogram potasyum olarak kısaca özetleyebiliriz. Bu sebeple istenilen verime ulaşmak için sadece mikro gübreler yeterli olmaz. Taban gübresi verilmesi şarttır. Bunu önerebilmek için de toprak analizi gerekmektedir. Çünkü biz o değerleri alarak mesela Mısır'da iki ton almak için az önce bahsetmiş olduğum saf madde miktarlarını tamamlayarak iki ton verimi almaya endeksliyoruz. Şu anda bulunmuş olduğumuz arazi Eskişehir'in Odunpazarı'na bağlı Kalkanlı Mahallesi'dir. Şu anda e, Haluk Erdemli çiftçimizin yaklaşık kırk dekarlık bir mısır ekiliş arazisinde bulunuyoruz. Az önce de bahsetmiş olduğumuz mikrogranül gübremizi kullanmak için bazı aparatlar gereklidir. Çünkü e, bu mikrogranül gübreler örneğin şeker, toz şekerin e, tane miktarının yarısı kadar büyüklükte ve her tohumun etrafını ortalama iki yüz ile sekiz yüz arasında bu tanelerden düşmektedir. Granül boyutuna göre de bu adet miktarı değişmekte. Peki bunu hangi aparatlarla sağlıyoruz?
Şu anda e, piyasada bulunan en çok kullanılan mibzerin üzerinde mikrogranül dağıtma makinemiz var. Bu mikrogranül makinemiz nasıl dağıtıyor? Yukarıda bir gübre haznemiz var. Bu gübre haznemiz yaklaşık yüz kilogramlık gübre kapasiteli. Mikrogranül gübremizi gübre haznemize koyduktan sonra içerisinde D C motor ve arkasında salyangoz fan sayesinde D C motorun yukarıdan almış olduğu mikrogranül gübreyi belirlemiş olduğumuz iki buçuk kilogram veya iki kilogram arasında ayarladığımız dozaja göre D C motorun devrini ayarlayarak altta gördüğünüz e, borular vasıtasıyla tohum yatağına yerleştirdiğimiz borularla tohumun tam üzerine mikrogranül gübre yatıyoruz. Peki bu makine olmadan mikrogranül gübre kullanamaz mıyız? Şu anda mikro gübrelerin e, granül yapısı taban gübrelerin az önce de söylemiş olduğum gibi yirmide bir, yirmi beşte bir e, boyut büyüklüğünde olduğu için normal gübre dağıtma makinelerin herhangi bir şekilde atması söz konusu değil. O yüzden bu makinelerden kullanılması gerekiyor. Bahsetmiş olduğum mikrogranül gübremiz şu anda e, gördüğünüz gibi akışkanlığı gayet hızlı ve birbiriyle yapışmamış, e, tamamen katı halde. Peki katı halde olan mikrogranül gübre her türlü toprak yapısında uyum sağlayarak nasıl birden çözülüp de bitki elverişli formda diye düşünebilirsiniz. Bu mikro gübrelerimizin e, dış katmanlarında fizyoteknolojimizin e, el verdiği hızlı çözünebilir saf maddeler var. Bunlar toprakta tavla buluştuğu zaman e, aynı zamanda da tohumun üzerinde bulunduğu için hızlı şekilde çözünebilerek bitkinin bünyesine geçiyor. Ve akışkanlığını e, kendinizde gördüğünüz için bu aparatlar olmadan kesinlikle kullanamıyoruz.